Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlü bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Çok güzel, çok da hafif, yaz aylarında bu sıcak günlerde yenilebilecek çok güzel bir tatlı olacak. Tenceremize öncelikle yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarinimizi alalım. Ocağımızın başına geçelim. Erittiğimiz yağımızın içerisine bir su bardağı unumuzu ekleyelim ve topaklanmasını en topaklanmasını engelleyelim ve bir güzel kavuralım. Sürekli karıştıralım. Unumuzun kavrulduğunu nasıl anlayacağız? Unla yağ birbirinden ayrılıyor arkadaşlar. Bakın. Bu hale aldığı zaman ununuz kavruldu demektir. Şimdi sütümü ilave edeceğim. Bu aşamada e, çırpıcı alalım. Sütümü ilave ediyorum. bir kilogram süt kullandım. beş su bardağı yapıyor ve hızlı hızlı çırpıyorum. Bakın hiç topaklanma olmadı. Bu şekilde sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. bir su bardağı şekerim var. Şekerimi de ekliyorum ve tekrardan karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde sürekli karıştırdığım için mikserle çekmeme hiç gerek kalmadı. Bir tane vanilyayı bu aşamada ekliyorum ve ocağımı kapatıyorum. Muhallebimi ocağımdan alıyorum. Şöyle oval bir cam, oval bir borcam kullanıyorum. İçerisine su aldım. Şöyle çalkalayacağım ve suyumu boşaltıyorum. Şimdi muhallebimi borcamıma döküyorum.
Oynayacağım. Oynayacağım.
Şöyle her tarafı düzgün bir şekilde olacak şekilde sallayalım.
Oynayacağım.
Üzeri kapı tutana kadar bekletelim. Şimdi üzerine supanglesini hazırlayalım. Tencereme iki buçuk su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum. üç yemek kaşığı kakaomu ekliyorum.
Ne bana bakacağım. Ne bana bakacağım.
üç yemek kaşığı şekerimi ekliyorum.
Evet, şimdi harcımızı, malzememizi bir güzel karıştıralım. İyice karıştırdık. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Evet, supanglemiz pişti arkadaşlar. Şimdi ocaktan alıyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk suyumuz var. Bir kısmını aldım ve karıştırıyorum. Bir su bardağı suyumu koydum. Şimdi kırk gram kadar damla çikolatamı ekledim ve karıştırıyorum. İkisini beraber yediriyorum. Supanglemiz hazır arkadaşlar. Şimdi tatlımızın üzerine, bakın donmuş olan tatlımın üzerine döküyorum. Supanglemi şu şekilde döktüm. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Vaktiniz varsa en az üç dört saat buzdolabında bekletin arkadaşlar. Çok daha güzel oluyor. Bir gece beklemesi bile çok güzel olur. Vaktiniz yoksa benim gibi bir saat de yeterli gelecektir. Evet. Tatlım şimdi dolaba gitmeye hazır. Tatlımı dolaptan çıkardım. Şimdi üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar kakaoyu serpiştiriyorum. Çok fazla serpiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bizim evde fazla sevilmiyor. Çok azıcık bir şekilde. Sizler dilediğiniz şekilde serpebilirsiniz. Şöyle kakaomuzu serptikten sonra şimdi servis yapacağım. Evet arkadaşlar, tatlımdan şöyle bir kaşık alıp sizlerle de test etmek istiyorum. Bakın, çok da güzel oldu. Kıvamı yerinde, tam ölçülü. Bugün sizlerle yaz tatlısı yaptık arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.